Evet, Altın Kalem Ödülleri'nde Derya Bursalı Hanımefendi ile beraberiz. Derya Hanım, öncelikle hoş geldiniz diyorum ve Hudutsuz adlı romanınızla, aşk romanınızla bir ödüle layık görüldünüz.
Merhabalar. Hı hı. Hı hı.
Bildiğim kadarıyla konservatuar bir geçmişiniz var, İngilizce öğretmenliğiniz var.
Evet. Evet.
Bir de bunun yanına bir de romana ekledik falan, böyle karpuzları koltuk altına koyuyoruz gibi deriz yani. Öyle bir şeyimiz var. Tebrik ediyorum ve hemen soralım, Altın Kalem Ödülleriyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alayım lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Hudutsuz benim ilk romanım. Ve dolayısıyla bu ilk romanda böyle güzel bir sürprizle karşılaşmak benim için inanılmaz bir onur oldu her şeyden önce. Başta Serra Hanım'a ve bütün Altın Kalem ekibine çok teşekkür etmek isterim huzurlarınızda.
Rica ederim. Sizler yazıyorsunuz, bizler de sizdeki o cevherleri görüyoruz. Daha doğrusu arkadaşlarım görüyor. Diyorlar ki güzel kalemler var. Bu güzel kalemleri ödülle taçlandıralım diyorlar.
Çok teşekkürler, çok naziksiniz. İnanılmaz bir gurur ve duygu yoğunluğu hissettim. Bu serüvene başladığımda hiç böyle şeyler hayal etmiyordum işin doğrusu. Çok başka bir ruh haliyle yazmaya başladım. Kendim bildim bileli yazıyorum aslında. Ancak böyle bir sürprize taçlanınca inanılmaz bir şevkle şimdi devam ediyorum her şeye. İkinci romanım gelmek üzere.
Oh, çok güzel.
Onun üzerine yoğun bir çalışma üzerindeyim. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Biz teşekkür ediyoruz. Altın Kalem Ödülleri'nin bundan sonraki yayın hayatınızda çok daha böyle bol ödüllü bir döneme sizi nasip eder diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Çok çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun efendim. Çok mersi.
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Sağ olun.
Rica ederiz.
Çok mersi.
Hayırlı olsun. Size sağ olun.
Sağ olun.